Sen buraya gelmek için ne bedel ödedin?
dört yüz lira buraya verdim.
Evet.
Hanıma da yirmi bin lira harcadım hacı abi buraya geldiğim için.
Abi sen?
Abi dört yüz oyuna verdim. iki bin de trafik cezası.
Güzel abi. Evet Okan abi.
Abi dört yüz lira verdik biz de oyuna. Birazdan halı ve işte bir şeyler alacağız.
Alın kenarına, paspas kenarına.
Ama halı zaten yirmi otuz bin liradan başlar herhalde. Var yani sıkıntılar. Bedel ödendi yani.
Güzel bedel abi. Şirin abi.
Ben buraya gelirken dört yüz lira ödedim. Bir tane skop aldım. bin sekiz yüz lira hanımdan trip yedim. Bir de üstüne dün dört tane A V M gezdim. Yemekler, alışverişler cabası.
Abi trip olarak şu an birincisin. Trip yediğin için.
Kanka hanımla çocuk tatilde.
<laughs> Abi çok iyi.
En büyük, en büyük.
Evet Ercan abi. Buraya gelmek için yengeye ne bedel ödedin?
Yazılı
Hiçbir bedel ödemedim abi.
Direkt geldin mi?
Tabii canım.
Adam Karadeniz ya.
Türkçe mi?
Erkan abi. Buraya gelmek için yengeye ne bedel ödedin?
Köye gittiler amcaoğlu.
<laughs> Sen tatile gönderdin abi.
Köye gittiler.
Abi var mı?
Kavga çıkarttım ya.
Hadi ya.
Ha, en temiz.
Evet abi.
Ben, ben bedel ödetiyorum kardeşim.
Komandoya geldik.
Ödemiyorum.
Halı, perde, parke. <laughs>